Doğrusu insan doğasında açgözlü olarak yaratılmıştır. Kendisine kötülük dokununca sızlanır. Bir nimet dokununca da birden eli sıkılaşır. Ancak namaz kılanlar böyle değildir. Çünkü onlar namazlarına devam ederler. Onların mallarında isteyen ve istemekten çekinen için belli bir pay vardır. Onlar ceza gününü tasdik ederler. Rablerinin azabından korkarlar. Çünkü Rablerinin azabından güvende olunmaz. Eşleri ve cariyeleri dışındakilere karşı iffetli davranırlar. Ki onlar eşleri ve cariyeleri konusunda kınanmazlar. Ama kim bunların ötesini arayacak olursa, işte onlar sınırı aşanlardır. Onlar emanetlerine ve sözlerine sadık kalıp onları yerine getirirler. Tanıklıklarını doğrulukla yaparlar ve namazlarını korurlar. İşte bunlar cennetlerde ağırlanacak olanlardır.